Tabii zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmak istediği ve başardığı şey muhalefeti dağıtmaktı. Evet. Bunu başardı. Bunda da Allah var. Özgür Özel de Ekrem İmamoğlu da katkıda bulunmadı dersek haksızlık etmiş oluruz. Nasıl katkıda bulundular? Sayın Kılıçdaroğlu ülkücüyle devrimciyi, Kürt'le Türk'ü, Aleviyle Sünni'yi, dindarla laiki, zenginle fakiri bir Halil İbrahim sofrasında buluşturarak hiç kimsenin bir araya gelmesi mümkün olmayan ve birleşe birleşe kazanacağız dediği bir ittifakı kurmuştu. Sayın Özgür Özel, Sayın Ekrem İmamoğlu özellikle Meral Akşener üzerinden sürekli bir ittifakın İstanbul için faydalı olacağını düşünerek hep Meral abla, hep Meral abla diyerek Meral ablalarıyla yakın ilişki içerisine girerken diğer partileri unuttular veya ihmal ettiler. Yani en hafif tabirle ihmal ettiler diyelim. Bu ihmal de ister istemez bu partilerin böylesi bir ittifak ve birliktelikten uzaklaşmasına sebep oldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu Muharrem İnce ile üçer dörder defa görüşüp sonra Muharrem İnce'den çok ağır laflar işitirken Meral ablalarına genel başkan seçilmiş Atatürk'ün makamına oturmuş bir Özgür Özel, Meral Akşener'in onu ziyarete gitmesi gerekir ve tebrik etmesi gerekirken kalkıp kendisinin nefis yapmadığını göstermek adına belki doğru olduğunu düşünür ama bana göre yanlış. Meral Akşener'i ziyarete giderken diğer partilerle bir ilişki kurmaması neticesinde Tayyip Erdoğan'ın istediği oldu ve ittifak dağıldı. Zaten Tayyip Erdoğan da bunun üzerinden gidiyor değil mi? İşte biz bu ittifakın dağılması karşısında da Demokrat Parti olarak İstanbul ve Ankara'da, mesela ben İstanbul'da aday olmayı düşünüyordum.
Hı hı.
Ben biliyorum ki aday olsaydım ciddi anlamda oy alırdım. Rakam ne olur bilemem ama %2 alırdım, 3 alırdım, muhakkak alırdım. Şu an yarışın başa baş geçtiğini düşündüğümüzde de alacağım oyla eğer Ekrem İmamoğlu kaybederse ben ömür boyu vicdanen rahatsızlık duyarım. Bundan rahatsız olurum diyerek Sayın Genel Başkan'a ve Başkanlık Divanı'na da söyledim. Ve üstelik de dedim ki CHP'liler bize büyük bir vefa gösterdiler. 45 gün boyunca onlarla siyaset yaptık. Onlar bize oy verdiler. Milletvekili olduk. CHP milletvekili olarak seçilmişken Demokrat Partiliyiz ama onların oylarıyla seçilmiş bir milletvekili olarak karşılarına aday olarak çıkıp kaybetmelerine sebep olursak yanlış olur dedim. Ama bu arada şunu söyleyeyim. İlçelerde aday çıkarıyoruz. Bu yanlış anlaşılmasın. İstanbul ve Ankara'da Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz.
Mansur Yavaş'ı destekliyoruz. Ama mesela İstanbul Avcılar'da, Pendik'te birçok ilçede çok iddialı arkadaşlarımız var.
Evet.
Mesela Ankara'da
Peki mesela bu çok vurgulanan ittifakın gerçekleşebileceğini düşünüyor musunuz tabanda ittifakın İmamoğlu açısından özellikle İstanbul'da?
Çankaya'da özellikle İrem Taşpınar diye genel başkan yardımcımız hakikaten pırıl pırıl Atatürkçü, vatansever, Cumhuriyet sevdalısı, Cumhuriyet kadını kardeşimize
Tek başına sırtladın ya bu Doğru Yol Partisi'ni, helal olsun.
Demokrat Parti'yi.
Demokrat Parti'yi pardon.
aday yaptık. Mamak'ta güçlü adaylarımız var. Ankara'nın birçok ilçesinde güçlü adaylarımız var. Ama dediğim gibi biz Ekrem İmamoğlu'nun çağrısına uyarak değil, bunu net olarak söyleyeyim, bunu herkes bir anlasın. Ekrem İmamoğlu'nun, Özgür Özel'in biz Türkiye İttifakı yapıyoruz, İstanbul İttifakı yapıyoruz çağrısına karşılık değil bizimkisi.
Hı hı.
Bizim Cumhur İttifakı'nın karşısında dağılmış olan Millet İttifakı'nın ve dün Cumhurbaşkanı adayı bile yapmaya layık görülen iki ismin bugün karşısına aday çıkartarak onun kaybetmesine sebep olur. Bizim bunda zerre kadar bir katkımız olursa biz bundan Allah indinde vicdani rahatsızlık duyarız. Kul indinde de bunu gönlümüz kabul etmez diyerek hiçbir pazarlık içerisine girmeksizin Sayın Genel Başkanımız ne Ekrem İmamoğlu'yla ne Özgür Özel'le ne Mansur Yavaş'la hiçbir görüşme yapmadı. Bunu bütün kamuoyu bilsin ve duysun. Cemal Enginyurt olarak hiçbiriyle bir görüşme yapmadık, konuşmadık, görüşmedik. Ha bundan sonra onlar ne yapar? O onların meselesi. Demokrat Parti'den ve Demokrat Partililerden ne kadar faydalanmak ister? O iki adayın meselesi. Ama biz hiçbir pazarlık içerine girmeksizin şu ilçeyi bize ver, şu kadar belediye meclis üyesi ver, şu kadar bilmem ne ver demedik biz.
Tamam. Peki.
Biz dedik ki bu seçimi Recep Tayyip Erdoğan muhalefeti bölüp parçalayarak ve üstüne üstlük bir de dalga geçerek, hakaret ederek hala o kinini ve nefretini muhalefet üzerinden din ve milliyet üzerinden devam ettiren Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük hayali İstanbul'da Kanal İstanbul rant projesini hayata geçirmek dedik. Bunu hayata geçirmesini engellemek adına bizim karınca misali bu yolda hacca giderken gidemesek de ölürüz misali zerre kadar katkımız olursa bunun mutluluğu bize yetecek.
Eyvallah.
Gök kubbede hoş sada bırakırsak bu mutluluk bize yetecek diyerek biz İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Ankara'da Mansur Yavaş dedik.
Peki.
İlçelerde adaylarımızı çıkarıyoruz.
Taban ittifakı ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Diğer büyük şehirlerde çıkarıyoruz ve hatta Cumhuriyet Halk Partililerden de mesela İstanbul'daki CHP'lilerden de Ordulu CHP'lilerden, Giresunlu CHP'lilerden de Ordu ve Giresun'da Demokrat Parti'ye destek vermelerini talep ediyoruz.
Tabii tabii. Son cümle.
Yani diyoruz ki biz Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş derken siz de Ordu'da Destek verin.
Tamam.
Çünkü böyle bir desteği hak ediyoruz. Ben seçimler döneminde seninle de defalarca program yaptık. Suat Hocam'la da yaptık. Nazif abimle de yaptık. Hep ne dedim? Bir oy Kemal'e, bir oy Cemal'e dedim. Şimdi sıra geldi abi. Artık İstanbul'da <laughs> İmamoğlu'na, Ordu'da Serhat Çelebioğlu'na oyları böyle dağıtmak lazım.
Tamam, anlaşıldı Cemal Enginyurt.
Demokrat Parti'ye destek vermek lazım.
Şöyle.